Şeker gibi sözleri, lolipop yalar dilleri. Ben ona vermeyince kudurur geceleri. Aa! Nereden severim muz, gel verelim el ele gezelim omuz omuz. Çok yalvarttın sen beni, vay domuz oğlu domuz. Aa! Sütü içerim ballı, seni severim tatlı. Başka erkeğe bakarsan bilmem nerene girsin sokak lambası. Aa! Kaşlarım ince ince, sev beni derince. Aklını alırım aklını yatağa girince. Aa! Akşam oldu karanlık, aldı içimi darlık. Gel biraz ısınalım, var bende hamlık. Aa! Aldım elimi iğne, sevgilim beni üzme. Vallahi hiç acımam, vururum götüne bir tane. Bir şey olmaz dedin, beni kendine sevdirdin. Abdestsiz oldu bu iş, bu kaçıncı derviş? Aa! Benim kuşum, hadi öt bakalım. Çık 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 çık. Nasıl ötüyormuşum? Çık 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 çık. Aa! Bahçede var kabak, gel senle yemek yapak. Yetmezse senden alak. Aa! Haftalarca sofraya gelip giden reçel gibiyim. Yorgun bitkin ama inadına tatlı. Aa! Yemek yediğim kadar hiçbir şeyden zevk almıyorum. Baba keşke hiç doymasam da hep yemek yesem. Aa! Bana bakın. Akıllı olun yoksa alırım canınızı. Yakarım canını, yakarım. Ah, yakarım canını. <laughs> Elbisem var karadan, yaratmış seni yaradan. Ben sana geleceğim de korona çekilmiyor aradan. Aa, çekil korona. Çayı içerim demleme, sen kalbimi sansürleme. Gördüm seni dün gece, aldı beni elektriklenme. Aa, günaydın. Tarlada patlıcan, kız o ne öyle çatlayacaksın. Sevdirdim bir kere, aldı beni heyecan. Aa. Yağmur yağar çiseden, sevdim seni ezelden. Gel yanıma seveyim, bir ısırık alayım helalinden. Ah, herkese merhaba. Annemin çayırına indim. Hıyar bakacağım. Hıyar oğlu hıyar, neredesin? Hıyar. Salatada eksik var dedim, nerede? Dedim hıyar yok. <laughs> Sen o pis ve iğrenç dondurmanı yalamana devam et. Ben burada magnum yalıyorum bebeğim. Ah. Araban Tofaş, sen gel de bu dağları aş. Saklanalım bir yere, oynaşalım yavaş yavaş. Aa!